Türkiye son aylarda konut fiyatlarındaki büyük artışı konuşuyor biliyorsunuz. Hem satılık hem de kiralık fiyatları ikiye katlandı. Hatta kimi yerlerde üçe katlandığını bile görüyoruz. Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati açıklama yaptı. Gayrimenkul sektörünü mercek altına aldık, gerekeni yapıyoruz ifadesini kullandı. Peki fiyat artışı önlenebilir mi? Ya da önlenebiliyorsa nasıl önlenecek? Bu mercek kimlere tutuldu? Gayrimenkul Hukuku Enstitüsü Başkanı Avukat Ali Yüksel'le konuşacağız. Sayın Yüksel, hoş geldiniz diyorum efendim öncelikle.
Meltem Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Sayın Yüksel, bakanın açıklamasını ekranlara taşıdık. Hedefte kimler var efendim?
Şimdi aslında bu yeni bir süreç değil. Son 5-6 yıldır konut sektörü ve diğer gayrimenkulle alakalı sektörleri sıkıştıran bazı yapay ya da yapısal sorunların bir sonucu. Biliyorsunuz geçen aylarda da kira ile ilgili bir sınırlama ile yasa çıkmıştı. 125 ile konut kiralarını sınırladı bu yasa. Aslında bu yasanın bir faydası oldu. Kiraları ve özellikle satışla alakalı konutların fiyatını biraz durdurdu, dondurdu diyebiliriz. Çünkü konut satışları yaklaşık 20-30 günde olabilirken artık 60-70 günü bulur hale geldi. Bu bir fayda. Diğer taraftan tabii yeterli değil çünkü yapısal sorunları gidermenin birçok enstrümanla olabileceği ekonomistler tarafından da kabul ediliyor. Hükümet de bu çerçevede bazı suni artışları nasıl engellenir şeklindeki çabalarının bu açıklaması olarak görüyoruz. Burada suni artışlarla ilgili özellikle gayrimenkul satış siteleri, kiralama sitelerine ait bir düzenleme yapıldı. O da çok etkili oldu. Sitelerdeki aynı gayrimenkulün bir satıcı tarafından 10, diğeri tarafından 20 olarak gösterilmesinin önüne geçilmiş oldu. Çünkü orada gerçek veriler TC kimlikleriyle şirketlerin bilgileri yayınlanacağı için arka planda ve bunu istiyor bakanlık. O birdenbireye sahte satışları, şişirme satışları azalttı. Diğer taraftan bu satışlardan elde edilen vergilendirmenin doğru yansıması, hazinenin milli gelirlerinin azalması yönelik tedbirler babında bu konuşuldu. O da etkileyeceğini düşünüyoruz. Çünkü gerçek satışların daha gerçeğe yakın bildirildiğini izliyoruz tapu kadastro verilerinden. Bu da yararlı. Fakat tabii bu çalışmalar acaba gayrimenkul sektöründeki hızı, ivmeyi yabancılardan olacak gelirleri düşürebilir mi diye endişe var. Tabii ki bu endişeler de zamanla giderilecektir. Bir kere Türkiye'deki gayrimenkul özellikle konut sektörünün şişmesinin altında birçok sebep var. Bir tane değil, arz yetersizliği bunun bir sebebi sayılabilir. Yabancıların alması da küçük bir sebebi sayılır. Tam ana sebep değil bu tabii. Tabii bu arada aslında bizim gayrimenkul sektöründe ve özellikle konut sektöründe düzenleyici kuruluşun olmaması da önemli. Bakanlıklar çalışmalar yapıyorlar. Sayın Kurum özellikle açıkladı bugün. Ekonomi Bakanı da açıkladı.
TOKİ'nin yüksek derecede sayıda sosyal konut yapması çok güzel bir çözüm bu aslında ama TOKİ tek başına bir kurum olduğu için Türkiye'nin tamamına yetmesi çok zor. TOKİ her ne kadar geçmişteki yaptığı standart mimarisi kötü konutları eleştirsek de yüksek oranda bir konut ihtiyacını giderdiği bir gerçek ve kamu gücünde olduğu için de alanların planlarını yapması, bölgelerin kendi plan yapıp kendisinin kaynak sağlayarak, devlet kaynağını ve dış kaynakları sağlayarak müdahale etmesi elindeki enstrümanın güçlü olduğunu gösteriyor. Serbest piyasanın çok karışık olduğu bir ortamda her ilde aslında, yani büyük şehirlerde olmak üzere TOKİ benzeri ya da emlak konut benzeri konutların, konut yapım şirketlerinin devlet destekli ya da devletin tamamının sahip olduğu şirketlerin kurulması çözüm olacağını düşünüyoruz.
Bunlar orta vadede tabii ki çözüm olacak. Çünkü ev arzının artırılması öyle hani bir günde iki günde değil, sonuçta 30 aylık 36 aylık bir süreci gerektiriyor. Bir de bakanın bir ifadesine dikkat çekmek istiyorum izninizle. Gerekeni yapacağız ifadesinde. Burada yaptırım nedir? Hukuk ne diyor bu konuda? Fiyat artırımında bir suç unsuru olur mu bu noktadan sonra?
Burada aslında şu var, tabii fiyat artırımı kişilerin kendi gayrimenkulünün fiyatı satması serbest. Ancak toplu olarak piyasayı belirleyici büyük gayrimenkul satışçılarının, yani piyasaya 1000-2000 daire sunan müteahhit, üretici kesimin ya da gayrimenkul aracı kuruluşların, emlak firmalarının, gayrimenkul satış firmalarının suni zaman zaman bir tırmandırıcı hareketlerini görmek mümkün. Bunu tabii ki normal şartlarda bu aslında serbest piyasanın kuralı diyebilirsiniz ama bu tip kriz zamanlarında devletin müdahale etmesi son derece gerekli ve yerinde. Çünkü gerçekten bugün İstanbul'da, büyük şehirlerin çoğunda artık orta gelirli insanların kiralık dahi bulamaması ciddi bir sorun olduğunu gösteriyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi benim söylediğim konular biraz orta vade çözümler ama bugünkü konularda bu tip suistimalleri engelleyici tedbirler alınması, mesela emlak satış internet firmalarının denetlenmeye alınması ciddi anlamda birdenbire hemen satışları uzattı. Onu altını çizmek istiyorum. Sayın Bakan'ın da bu çalışmaların altında gene böyle suni yapılanmalara, piyasayı şişirecek ya da mal arzını daraltacak yapılanmalar müdahale olacağını tahmin ediyorum. Aslında bir şey de gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bizim inşaat sektörümüzdeki girdilerin birçoğu yabancı ürünlerle ilgili. Belki bu yabancı ürünlerin yerli muadillerinin kullanılmasında teşvikler getirilmesi, gene KDV bu tip şeylerde, imalatlarda KDV'nin düşürülmesi, vergilemenin düşürülmesi yararlı olacaktır diye düşünüyoruz.
Tabii tüm aramaların da tabii ki yerli ürünlerle muadillerinin bulunması çok da kolay olmayabilir.
Bunlar evet.
Olabilenler için bu geçerli olacak. Bu da bir nebze, evet, bir nebze desteklemiş olacak.
Desteklemek lazım. Desteklemek gerekiyor.
Bir de siz buyurun tamamlayın, kira konusuna da değinmek istiyorum ardından.
Diğer taraftan da tabii bir konut politikalarını daima arzı ve talebi, fiyatları ayarlayacak, ulaşılabilir konut. Çünkü bizim anayasamız ulaşılabilir konutu emrediyor hükümete ve devlete. Belediyelerin de bu görevi aynı zamanda, sadece hükümetin değil. Dolayısıyla bu görevi sosyal konut üretmek hem anayasaya göre devletin hem de belediyelerin görevi. Maalesef belediyeler de bu konuda yeterli gerekeni yapmıyorlar. Ellerindeki arazileri, arsaları satıyorlar ama bunları konuta çevirip halka aslında düşük ücretli vermeleri mümkünken kaçınıyorlar. Belki bunu teşvik etmek lazım ya da zorlamak lazım. Belki de bizim vatandaş olarak talepkar olmamız gerekiyor. Bu çerçevede yakın, acil önlemleri almak gerektiğini düşünüyorum.
Tabii orada da bir denge var. Tüm alanların aslında konut imarına açılması, yeşil alanların da azalması anlamına geliyor. Bir yandan ona da ihtiyaç var.
O ayrı bir tehlike. Onu da değinmek istiyorum.
Nefes almaya da ihtiyaç var. O dengenin de iyi kurulması gerekiyor tabii bu aşamada. Şimdi kiraya dönelim. Kira için %25'lik bir limit var. Bu limit seneye de devam ettirilebilir mi?
Doğru.
Bu kiracılara bir nebze nefes aldırdı. Çünkü enflasyonun 12 aylık ortalamasına göre normalde olması gerekirken %25'e sınırlandı. Satış fiyatı için de sizce bir çıta söz konusu olabilir mi? Hem bunu soracağım artış anlamında. Bir de bu kira limiti seneye de devam edebilir mi? %25'lik limit.
Şöyle, çok teşekkür ederim Meltem Hanım. Bir kere aslında kira limiti bir müdahaleydi. Zaten bizim kira kanunumuz her zaman devletin kontrolünde bir kanundur, sınır alandır, sınırlandırılmış bir alandır. İşçi işveren ilişkisi gibi serbest bir alan değildir. Devletin bu alandaki müdahalesi çok anormal değil. Ama belki %25 yüksek bir müdahale oldu ama piyasa onu gerektiriyordu. Seneye de bunu %25 tutmak belki taşınamaz bir durum ortaya çıkarabilir. Belki 40-50 bandını geçmesi gerekebilir ama gene bir sınırlama gerekiyor. Çünkü enflasyonun aşırı yükselmesi, enflasyonun birdenbire kiralara yükselir ihtimalini düşünmek bile istemiyoruz. Bu aşırı bir yük olacaktır ve gerçekten büyük şehirlerde ciddi anlamda sosyal, kriminal sonuçlar olacak bir olay. Bir de bir şey var, bir problem var aslında. %25 ile alakalı yasa geldi ama orada bir açıklık var. Onu kamuoyu yanlış anlıyor. Onu da iletmek istiyorum sizin aracılığınızla.
Tabii buyurun.
Bir kere %25 artış sınırlaması bir yıllık kiraların ikinci yıla, üçüncü yıla geçmesinde değil. 5 yılı geçmiş kiralarda bu söz konusu. Fakat kanun bunu açıkça belirtmediği için cümlesinde bazı hukukçular, hatta bazı kira hukukçusu hocalar bile üniversitelerde hata yapıyorlar. 5 yıllık sözleşmelerde bu uygulanmaz, 5 yıldan sonra serbest piyasa uygulanır şeklinde bir yanlış yorum yapıyorlar. Bu hem kanun amacına uygun değil hem de bir yıllık sözleşme sonuçta 3-4 sene sonra 5 yılı geçince neden %100 veya %150 uygulansın? Zaten yasanın çıkış amacı biliyorsunuz kiraların hızlı artışına bir fren getirmek olduğu için bir yıllık, 5 yıllık ve 10 yıllık demedi. Yani 10 yıl zaten 10 yıldan sonra kişilerin tahliye hakkı var. O herkesin bildiği bir konu.